Her gün buraya geliyor, şu ağacın altına oturuyor sabahtan akşama kadar. O kolyesinin toprağına dokunuyor saatlerce. Kafasının içinde sürekli onunla konuşuyor ve hiç kimseye hiçbir şey anlatmıyor ve asla isyan etmiyor.
Onlar şimdi böyle bu haldeyken benim böyle sevinmem.
Yani sen de onlar gibi çok mutsuz olmalısın.
Bir an önce mutlu ol. Aileni kur, anne ol.
Abla ben seni bırakıp hayatta...
Ben Naci'yi bekliyorum.
Geldi bak seninki. Hadi gözün aydın. Hadi şimdi sev seve biliyorsa. Karısına yaptığın onca eziyetten sonra Han geri döner mi zannediyorsun? Nefret ediyor senden.
Önce karısını kaçırttın evden, sonra da Han'ı.
Zehirleneceğiz hepimiz. Hasta olacağız.
Naci çağır, yardım etsin.
Naci yok. Naci yok.
Ama gitti, ona gitti.
Naci yok yok.
Masumlar Apartmanı yeni sezon Salı günü TRT 1'de.